Gene İmam Gazali kalp üzerinde dururken diyor ki kalp dışarıdan gelecek tesirlere açık bir merkezdir ve dışarıdan gelecek tesirlerin kalbe nüfuz etme, girme yolları da farklı farklıdır diyor. Bir tek yol yoktur. Birçok kapı vardır. Dışarıdan gelecek olan şeyler bu kapılardan içeri girer ve kalbe bir etki bırakır. Kalpte oluşan bu etkilerin en kuvvetlisi, bu tesirlerin en kuvvetlisi diyor, hatırdır. Tasavvufi literatürde havatır dediğimiz şey var ya, işte onun tekili hatır. Burada enteresan bir bağlantı kuruyor. Bu çok ilginç geldi bana. Diyor ki, düşünceden ve tezekkürden hasıl olan şeydir hatır. İradeyi tahrik eden budur diyor. İradeyi harekete geçiren bu hatır ya da havatırdır. Hatır arzuyu tahrik eder, harekete geçirir. Arzu azmi harekete geçirir. Azim niyeti harekete geçirir, niyet de azaları harekete geçirir. Böyle enteresan bir bağlantı kuruyor. Bu gerçekten ilginç. Bunun üzerine bir makale yazılsa sezadır yani. Sonra bunları da ikiye ayırıyor. Bu havatırı da ikiye ayırıyor İmam Gazali merhum. Bunlardan bir kısmı zararlı havatır, bir kısmı da faydalı havatırdır diyor. O kalbe giriş yollarından bahsetmişti. Onlar hakkında da sadece bir özet bilgi vermiş olayım. Diyor ki şeytanın kalbe nüfuz etme yollarından en tehlikelisi şehvet ve gazaptır. Bunları kişide harekete geçiren şeyin de işte çok yemek yemek, çok gülmek, çok uyumak, çok konuşmak, mala yani şeyler söylemek gibi hakikaten enteresan teşhisleri var İmam Gazali merhumun. Burada şehvet ile gazabın şeytanın kalbe tesir eden yollarının en büyükleri olduğunu dikkatimize sunuyor. Burada şehvet derken sadece cinsel arzuları kastetmiyor. Yemek yeme şehveti de var. Efendim benlik şehveti de var. Beğenilme şehveti de var. Buna benzer pek çok şehvet var insanı etkisi altına alan. Bunlardan kurtulma yolları bağlamında da İmam Gazali merhum dört şey söylüyor ki bunları bahsimizin inşallah son kısmında zikredeceğiz.